Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Spotify plaketi yapacağız ve bunu çerçevenin camından, çer, çerçevenin camından yapacağız. Bunun için hemen malzemelere geçiyorum. Ee, Sharpie kullanacağım ben böyle çıkmaması için ya da şöyle cam boyaları var. Bunlardan da deneyeceğim. E, hangisiyle daha iyi olursa onunla yapacağım. Sonra şöyle e, Spotify'dan dinlerken böyle fotoğrafının çıktısını aldım. Böyle fotoğraf çektim, ekran resmi. Ve sonra bunu çıktı aldım görmüş olduğunuz gibi bir şarkının. Yani istediğiniz şarkının bir fotoğrafını aldım. İsterseniz e, buraya kendi fotoğrafınız veya hediye edeceğiniz biri varsa o hediye edeceğiniz kişiyle sizin fotoğrafınızı falan da koyabilirsiniz buraya. Çok güzel olur. E, sonra şöyle bir çerçevemiz var. Şimdi öncelikle çerçevenin hemen şeyini çıkartıyorum. Bu arada bunun gerçeklerinde normalde Spotify'dan dinleme ücretsiz e, dinlemek için barkodu var. Ama biz tabii ki onu yapamayacağımız için ben böyle sadece görüntü olarak, süs olarak yapıyorum. Fotoğrafı e, yapıştırmakla başlıyorum. Arkadaşlar şu şekilde yapıştırdım bunu burada bantla. Şimdi de e, normalde Sharpie veya cam boyasıyla yapmayı düşünmüştüm. Ama cam boyalarında beyaz rengim yokmuş. Sharpie'lerde camın üstüne böyle bilmiyorum görünmedi tam. O yüzden ben de akrilik boyaları getirdim. Akrilik boyalarla boyayacağız. Siz de artık hızlı çekime alıp ben bunu boyamaya başlayacağım. Evet arkadaşlar şu şekilde ben yapmayı yani çizimimi bitirdim. Şu şekildeydi. Şimdi bu şekilde bitirdim ben. Şimdi şu fotoğrafı kesmekle başlıyorum. Ben bunu yapıştıracağım. Bilmiyorum. Tam ortalayıp yapıştırıyorum. Ve arkadaşlar şu şekilde yapıştırdım. Arkada şöyle birazcık noktalar görünüyor ama önemli değil. Zaten arkası görünmeyecek. Bu şekilde oldu. Evet, videom bu kadardı. Ama size şöyle bir şey söyleyeceğim. İsterseniz çerçeveyle de bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle de göstermek istedim ama çerçevesiz bence daha orijinal duruyor. Ve o asıl şuradaki fotoğraftaki gibi durmuyor. Da kullanabilirsiniz ama böyle daha orijinal durduğu için ben böyle daha çok sevdim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.